Siz bana dua ediniz ki ben de icabet edeyim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbim, bana yardım et ve düşmanıma yardım etme. Yardımını benden esirgeme ve aleyhimde düşmanımı destekleme. Düşmanımı cezalandır, beni cezalandırma. Beni hayırlı işlere yönlendir ve hayır yolunda ilerlemeyi bana kolaylaştır. Bana zulüm ve haksızlık edene karşı bana yardım et. Ey Rabbim, beni sana çok şükreden, çok zikreden, senden çok korkan, sana çok itaat eden, sana çok boyun eğip tevazu eden, sana çok yakarıp ağlayarak tevbekar eyle. Ey Rabbim, benim tevbemi kabul eyle. Günahımı gider. Duamı kabul et. Kalbimi hidayet üzerine daim kıl. Dilimi doğrulukla hakkı söylemekten ayırma. Hüccetimi, yani senin düşmanlarına karşı susturucu ve mağlup edici delilimi sabit kıl ve kalbimi fenalıktan arındır. Allah'ım, ey yedi göğün Rabbi, azametli arşın Rabbi, bizim Rabbimiz ve her şeyin Rabbi, ey Tevrat, İncil ve Kur'an-ı Azim'i indiren Allah'ım, evvel, varlığının başlangıcı olmayan ezeli varlık sensin. Senden önce olan hiçbir şey yoktur. Ahir, varlığının sonu olmayan ebedi varlık da sensin. Senden sonra hiçbir şey yoktur. Zahir, varlığı delillerle apaçık olan yine sensin. Varlığı seninkinden daha aşikar hiçbir şey yoktur. Batın, mahiyeti idrak edilemeyen, zatı insanlar için gizli olan sensin. Senin mahiyetinden daha gizli hiçbir şey yoktur. Borcumuzu öde, bizleri borçlu bırakma ve bizleri fakirlikten, başkasına muhtaç olmaktan veya ihtirastan kurtarıp gönülce zenginleştir.
Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve gönülce zenginlik dilerim. Allah'ım, bana öğrettiğin ilimden beni yararlandır. Menfaatleneceğim bilgileri bana ihsan eyle ve ilmimi artır. Hamd her hal üzerine Allah'adır. Ben ateşin azabından Allah'a sığınırım. Allah'ım, şüphesiz ben kendi nefsime çok zulmettim. Senden başka hiçbir kimse günahları bağışlayamaz. Bu itibarla katından ikram olarak bir mağfiretle beni bağışla ve bana merhamet et. Şüphesiz Gafur sensin, Rahim sensin. Allah'ım, bize mağfiret eyle, bize merhamet et, bizden razı ol. İbadet ve dualarımızı bizden kabul eyle. Bizi cennete dahil et. Bizi ateşten kurtar ve bizim için her durumumuzu ıslah eyle. Allah'ım, şu dört şeyden sana sığınırım. Sahibine meşru menfaat sağlamayan ilimden, Allah'tan korkmayan, itaat etmeyen kalpten, doymayan ihtiraslı nefisten ve işitilmeyen, yani kabul olmayan duadan sana sığınırım. Allah'ım, cehennem ateşinin fitnesinden, cehennem ateşinin azabından, kabir fitnesinden, kabir azabından, zenginlik fitnesinin şerrinden, fakirlik fitnesinin şerrinden ve Deccal-i Mesih'in fitnesinin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, günahlarımı kar ve dolu suyu ile yıka ve beyaz elbiseyi kirden temizler gibi kalbimi hatalardan arındır. Benimle hatalarımın arasını da doğu ile batının arasını uzaklaştırdığın gibi uzak kıl. Allah'ım, tembellikten, bunaklık derecesinde yaşlılıktan, günahtan ve borçluluktan sana sığınırım.
Allah'ım, işlediğim ve mağfirete muhtaç fiillerin şerrinden ve işlemediğim işlerden ileride rızana aykırı bir fiil işlemekten de sana sığınırım. Allah'ım, ben senin hoşnutsuzluğundan rızana ve azabından affına sığınırım. Senden yine sana sığınırım. Sana layık veçhiyle hamdü sena etmeye takatim yetmez. Sen zatını övdüğün yüce vasıflara, üstün kemalata sahipsin. Allah'ım, gönülce fakirlikten, iyi amelce azlıktan, zilletten, zulüm etmekten ve zulme uğramaktan sana sığınırım. Allah'ım, yararlı ilim isterim. Yarar sağlamayacak ilimden sana sığınırım. Ey Rabbim, korkaklıktan, cimrilikten, açlıktan, hıyanetten ve fakirlikten sana sığınırım. Sen bizlere merhametinle muamele eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.